Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, bana cinlerden bir topluluğun Kuran dinledikleri ve şöyle dedikleri vahyolunmuştur. Biz doğru yola ulaştıran olağanüstü güzellikte bir Kuran dinledik ve ona inandık. Bu yüzden biz artık Rabbimize hiç kimseye ortak koşmayacağız. Rabbimizin şanı gerçekten çok yücedir. O ne bir eş ne de bir çocuk edinmiştir. Meğer akılsız olanımız Allah hakkında gerçek dışı sözler söylüyormuş. Oysa biz insanların ve cinlerin Allah hakkında asla yalan söylemeyeceklerini sanırdık. Şu da bir gerçek ki, insanlardan kimileri cinlerden kimilerine sığınırlardı da onların şımarıklığını artırırlardı. Öyle ki onlar sizin de sandığınız gibi Allah'ın hiç kimseyi diriltmeyeceğini, peygamber olarak göndermeyeceğini sanmışlardı. Biz göğü yokladık, onu güçlü koruyucularla ve yakıcı alevlerle doldurulmuş bulduk. Oysa biz daha önce göğün bazı yerlerinde gayb haberlerini dinlemek için otururduk. Ancak şimdi kim dinlemeye kalkışacak olsa karşısında kendini gözetleyen yakıcı bir alev buluyor. Biz bu yeni uygulamayla yeryüzünde olanlara kötülük mü istendi, yoksa Rableri onlara doğru olanı mı diledi, hiç bilmiyoruz. İçimizde iyi olanlar da, daha alt düzeyde olanlar da vardır. Bu yüzden biz ayrı ayrı yollar tutmuş bulunuyoruz. Ancak şu gerçeği çok iyi anladık ki, biz yeryüzünde Allah'ın iradesine asla karşı çıkamayız ve kaçmakla da O'nun iradesini geçersiz kılamayız. Biz o doğruluk rehberi Kur'an'ı işittiğimizde ona inandık. O halde kim Rabbine inanırsa ne hakkının eksik verilmesinden ne de kendisine kötülük edilmesinden korkmaz. İçimizde kendini Allah'a teslim edenler de, doğru yoldan sapanlar da vardır. Kim kendini Allah'a teslim etmişse, işte onlar doğru yolu arayanlardır. Bununla birlikte doğru yoldan sapanlar, işte onlar cehenneme odun olacaklardır.